Aa, McQueen geri döndü. Hadi gidelim. Puh, puh. Tamam. Hazırız. Burada neler dönüyor böyle Mater? McQueen geri döndü. Ya yaşasın da. Sally'nin durumu iyi mi bu arada? McQueen iyi misin? İyi misin? Cevap ver. Burada dur Şimşek McQueen. Hayır. Ya neden buraya koydun sanki? Cezamı aldım ben. Hayır. Mater. Sally geri dönseniz ahmaklar. Şerif Sally'yi gömmeden önce <laughs> kötü bir durum olduğunu da çok kötü bilirdim. Sen neden bahsediyorsun? Yani Sally öldü. O ölmedi. Ne demek öldü? O öldü, o gitti. McQueen'in yüzünden de bizim yüzümüzden de çok sinirli. Ya, McQueen! Ha tanrım. Ne yaptı? Onun suçu değil Şerif. Biz yemin ederiz. Hayır. Hayır. Ya ne yapıyorsun Şerif? Ya Cruz. Ne? Kızlar ne yapmalarını söylemiştin ama. Cruz. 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 Tık buradasın pislik. Hayır. Hayır Şerif. Dur. Ha, ben yemin ederim ben benim suçum değildi. Bir veda bile edemedim. <laughs> McQueen iyi misin? Hayır. Ama hayat, hayatta kalması için o Sally'nin benim yüzümden olduğunu söylüyor Şerif. Benim yüzümden öldü. Tamam tamam McQueen. Bir sakinleş. Birazcık yavaş ol. Yavaş olmamamı istiyorsun aptal. Bir, bir, bir kere yalnız bırakın aptallar. Sen benim arkadaşım olduğunu mu sanıyorsun aptal? Öldü. E biraz sakinleş. Nerede sakinleşeceğim? Hadi gidin. Gidin. Benden de ihtiyacınız yok zaten. Brr. Ha, çarptığıma inanamıyorum.
Beni burada bırakmayın lütfen. Ne yapayım Mater? McQueen'i çağır. Tamam. Hmm. Bayan Sally. Bayan Sally. Hmm. Ha? Şerif. Şerif, bu sen misin? Şerif. Hadi beni Sally'e götür. Özür dilerim sana kötü davrandığım için. Özür dilerim, çok özür dilerim. Bir şey değil. Tamam, götürün. Sakin. Tamam. Doğru adımın bu tarafta. Sakinleş. Bir güzel de sakin ol. Tamam. Bayan Sally. Sally lütfen. Lütfen Sally. Sally uyan. Hadi, hadi Sally, hadi. Yapabilirsin hadi. Uyan lütfen, hadi yapabilirsin. Doğru yaşıyorsun.
McQueen dostum. Mater. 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 Guido. <laughs> Sally'i görmeden önce soru sormak, soru sormak isteyen kişiler var mı? Bu iyi bir şeydi. Moteli açmak isterdik ama Sally öldü. Başımız sağ olsun. Aslında bu büyük eğlence çok eğlenceliydi. Aslında soru sormak isteyenler de birazcık son olsun. Soru sormak isteyen var mı? Kimse?
Quito. Hmm. Ah. McQueen için ne yapmalıyım Mac? Bilmiyorum. Ama onu ikna edebilirsin. İstediğin gezmeye veya McQueen'le gidebilirsin mesela. Hadi. Hadi. Ee, şey. Tamam.
Üniversiteye gidip
Seni özlemle anıyorum Sally. Belki umarım. Benim yüzümden yaşadıklarınızı biliyor.
Ne?
Hayatta kalmanın önemli şeyini bilmiyor. Her zamanki gibi bilmiyor.
Ahmet de alacak bizim Ahmet. Duydun?
McQueen, iyi misin?
Ha?
Merhaba Cruz, ben iyi değilim.
Bizim Ahmet de doktor olacak.
Ve o kadar çok üzgünüm ki Sally benim yüzümden öldü. Hmm. Moralini bozmayacak şeyler yapalım mı?
Ha ha.
Hmm.
Oğlum oğlum.
Şey, e, istemiyorum. Ha, dur düşüneyim. Aa, Thunder Hollow'a gitsek mi? Mm-mm.
Ha bak orada. Domatesleri vereyim.
Ee, Rusty's Yarış Merkezi'ne?
Yıkayacaksın onları.
Mm-mm. Ee, havaalanına gidelim mi?
İşte. Ya. <laughs>
Olur. Yuhuu! Kabul ettiğine sevindim. Hmm. Gidelim.
Yarın alırız kıyma da daha güzel lahmacun yaparız size.
Tamam. Gidiyoruz.
Ha. Ya ya. Doğru değil. Domates almadın. Bu büyüğünü vereyim sana. Bunu vereyim yoksa daha büyük. Büyük tabak vereyim yani. Ha? Ha.
Uzun bir yollar var. Değil mi Çelik?
Kim yer be bana ne?
Evet.
Yiyen yok ya, boş ver.
McQueen. Öyle. O McQueen Cruise'a gidiyor diye aslında havaalanına gidip Fireball Beach'e gidiyorlar.
Oğlum!
Duydum, bu güzel haberi de hiç duymadım ama aslında beni çok üzüyor, üzüyor da. Merak etme.
Ne yapayım anne?
Üzülme. Yakında bir hafta sonra gelirler.
Duydum ki unutmuş.
Bir haftaysa da bir ömür geçer. Belki de fazlasıyla ömür geçer.
Duydum ki
Hı?
yaşlara, yaşlara. Bir
Tamam Cruz. Plaja geldik. Bugün ne yapmak ister? E, yarış yapalım hadi. Bir, iki, üç, başla. Kaçıyor.
Ciao, ciao.
<laughs>